Bilim, Allah'ın insanların ne kadar zavallı olduğunu gösterdiği bir uygulamadır dedim. Çünkü bilim diye bir şey yok. Yani bilim bu çağ için, bu e, dönem için, yani evrenin bu dönemi için ortaya koyduğu Cenab-ı Allah'ın yarattığı kurallar.
Evet.
Ama adam onu sabit kanun zannediyor. Öyle bir şey yok. Yani yer çekimindeki demir bizi çektiği için biz burada durmuyoruz.
Evet.
Allah bizi burada tutuyor. Demiri vesile eder. Sebep eder. Mesela oraya alüminyum da kor, alüminyum da seni çeker. Ya diyelim merkezine su kor, feci şekilde seni çeker su.
Tabii.
Veyahut ayağının dibinde bir şey yaratır. Küçük bir iki parça yaratır. Onlar seni yere yapıştırır, yani çeker. Yani bilimin sabitliğine inanmak insanın zavallılığıdır. Allah mesela böyle bir oyun hazırlıyor insanlara. Şimdi diyor bu yollar var, labirentler var. Oraya ben bir şey sakladım, gidip bulun diyor. O da büyük bir heyecanla o labirentleri geçip onu buluyor. Buldum diye havalara zıplıyor. O labirenti kim yarattı? Onu oraya kim koydu? Senin başına kim koydu? Hadi ara diyen kim?
Evet.
Sana kader içinde onu bulduran kim? Ya zavallılığını görsene kardeş. Bilimde ben keşif yaptım diyor. Sana keşif yaptığın şeyi yaratan kim? O senin zavallılığın. Bilim insanın zavallılığını ortaya koyan bir sistemdir. Yani baştan sona Allah tarafından hazırlanmış sistemdir. Çağa göre değiştiriyor. Mesela yeniden şimdi yaratacak insanları kıyametten sonra. Bilimlerde tamamı gitmiş olacak bilimin. Hani fizik kanunları, hani kimya kanunları, hani biyolojinin kanunları, e hepsi gitti. Işık nereden geliyor? Mesela aynalar prensibi falan vardı bir fizikte görürdük. E yeni yaratılışta o yok.
Evet.
Yani kanunlar, fizik kanunları vardı. Hani değişmezdi? E değişiyor.
Evet.
Yani insan değil mi kalp besliyor. E ahirette kalp, o anlamda kalp yok. Kan yok yani insanın içinde. Mesela bağırsak yok. Ama cehennem ehlinin bağırsağı var. Cennet ehlinin yok. E nasıl yaşıyor? E yaşıyor işte. Kanun değişiyor oluyor.
Mesela ay, güneş, dünya. Allah birleştiriyor üçünü. Tepsi gibi açıyor. E olur mu? Oluyor. Fizik, <laughs> yani hayır, şimdi açıklandığında fizik anla, orada da bilim adamları olsa anlatsan son derece makul görürler, sana söyleyeyim yani. Ya ay güneş toplandı, açıldı tepsi gibi diyecek, bu kadar basit. Ya cehennem ehlinin kromozom yapısı böyle olduğu için böyle oluyor diyecek. Cennet ehlinin kromozom yapısı da böyle oldu diyecek. Mesela oksijene ihtiyacı yok insanın cennette. Hiçbir şekilde ihtiyacı yok. E hani oksijenle yaşıyorduk? Kanun değişiyor. Nereye baksan insanın zavallılığını görürsün. Bilim adamlar havaya uçuyorlar. Diyor ki ya diyor kemikten adam nasıl olur ki diyor toprağa. Ya diyor kuyruk sokumu kemiği var ya duruyor diyor. Ya kuyruk sokumu kemiği durmaz. O da erir. Kimsenin kuyruk sokumu kemiği durmuyor yani. Zaten kıyamet kopuyor. Her yer birbirine giriyor. Nerede kuyruk sokumu kemiği kalsın? Oradan gelecek bir konu bulmaya çalışıyor. Filmin akışı devam ediyor. Filmin akışı devam ediyor. Konu bu. Onu anlamıyorlar. Yani görüntü akışı devam ediyor. Bilim Allah'ın antitezidir diyor. Haşa diyoruz biz tabii. Sen şimdi bak Vedat Ok öldüğünde ben sana soracağım bilim ne oldu diyeceğim.
Evet.
Sen diyeceksin ki ya, ya ben aldatılmışım diyeceksin. Oyuna geldim diyeceksin. Allah seni oyuna getirdi. Allah sana tuzak kuruyor. Allah sana acizliğini gösterdi. Zavallılığını da gösterdi. Bunu göreceksin. Her evrenin bilimi ayrıdır. Her boyutun bilimi ayrı.
Evet. Evet.
Ve bilim sürekli değiştirilir Allah tarafından. Şimdi ahirete gideceğim. Bildiğim bütün bilim kalkacak. Dünyanın merkezi dediğim bir şey olmayacak. Ne yapacaksın?
Evet.
Dünya tepsi gibi dümdüz olacak. Mesela eski millet dünya tepsi gibidir. Millet gülüyordu değil mi?
Evet.
Yuvarlak dedi. Hakikaten yuvarlak çıktı. Ama şimdi tepsi gibi dümdüz olacak. Ne yapacaksın? Ve gene yer çekimi var. Tepsi gibi ama normalde olmaması lazım. E oluyor. Hem yer çekimi var hem yer çekimi yok.
Evet.
Gökte de uçabiliyorsun. E açıkla hadi bakayım bunu sen bilimden. E bunu bu açıklaması olacak ama. Ya bilimsel bunun yine açıklaması olacak. Ama o senin yine aczin olacak. Yine aczin olacak.